Gitgide trajedi olmuş rotası bu koskoca bir şehir dolmuş kotası ve solmuş renkler içinde çiçekler. Bir günde olsa mutlu kelebekler. Yüce Rabbim ne güzel de yaratmış, bütün acısını kozasında bırakmış. Küçükken hepsini kıskanırdım, ne değişti söyleyeyim hiçbir şey. Korkularını ufak ufak atıyorsun, umutlarınla tek başına kalınca. Herkesi yavaş yavaş tanıyorsun, pastadaki mum sayısı çoğalınca. Sözler hep aynı, yüzler değişiyor. Yarını düşün, ben o yoldan çıktım. İnsan neden hep aynı şeyi deniyor? Konuşma sus, bu oyundan bıktım. Bak, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşkım.
Aleyküm selam. Gençler hoş geldiniz. Moderatörüm ya. Abi moderatörüm yorumlarda bile görüyorum ya. Adam her yerden bak. Ya mesai saatinde olmasa bile adam her yerden var ya. Yayınla ilgili info veriyor. Aleyküm selam Barış Bey. Hoş geldiniz. Vay be. Kamera kaymış. Yok ya. Kameraya bir tık ben yaklaşırdım. Çünkü diğer türlü çok geniş açılıyordu. Biraz yaklaştırdım kamerayı. İyidir gülüm, senden ne haber ya? Nerelerdesin? Kayıp. Anlat bakayım ne yapıyorsun? Bir gittim kayboldun ortalıktan. Mehmuh aleyküm selam kankam, hoş geldin. Çağdaş'ım. Vay seni Çağdaş. Çağdaş bir yıl oldu galiba. İyi gülüm, senden ne haber, sen nasılsın? Güzeldi maç ya. Seyir zevki açısından bence ortada bir maçtı. Her tarafa dönebilecek maçtı. Güzeldi. Ben keyif aldım maçtan yani. Kabulüz yani. Son son atak, son kaçırdığımız pozisyon dışında herhangi bir şikayetim yok maç hakkında. Ha, o pozisyon hariç, o pozisyonu şu an aklıma getirmek istemiyorum. O pozisyon dışında gayet iyiydi ya maç. O pozisyona kadar güzeldi maç. Bugün de var. Bugün de ma- yani işten yeni geldim. Biraz erken geldim aslında. Dedim bari videom da var şu an elimde. En azından dedim bir şey yapalım. Ee, neydi onun adı? Maça kadar bir yayın yapalım. Beraber bir V S atalım. Ne diyorsunuz?
Da bir kombin yapayım ya. Geçen <laughs> bu arada bu Yusuf'un şansına çıkmıştı geçen. Kardeşim yani moderatör şansı mı diyeyim artık bilmiyorum ne şansıdır ama şansı güzel yani, seviyorum. Yok mu bir, bir tek dağıt Yusuf, bir tek dağıtma yok mu senin şansına? Bunu giyelim abi. Bunun şansına bir tek dağıtmamızdan yok mu? Atabilir miyiz? Kimin şansına çevirelim abi? Yusuf bak yine en başta senin şansına bir çevirelim bakalım. Yak yak yak. Bu kimin şansına olsun? Mehmuh. Senin şansına bu. Mehmuh. Ya Mehmuh ya. Bitti. Çağdaş. Çağdaş bu da sana gelsin. Teşekkürler kankam. Neyse popüleri sana atarım sonra Çağdaş. <laughs> Hatırlat bana. Bayram. Bu da sana gelsin Bayram. Çağdaş popüleri atlat bana, sana acaba popülerliği kardeşim. Bu arada buradan çıkan popülerlik sizin şansınız ayırsa size atarım abi. Başkasına yaramaz yani. Bu ters. <laughs> Allah. Bu da benim şansım abi. En bahtsızı benim bu arada. En şanssızı benim abi. Bir tane daha varmış. Kimin şansı? Gelen yok. O da hepimizin şansına ortak. Lan şurada kıyafet olsa var ya, şu çıktı ya. Soldaki çıktı. Diyorsun yani. Ya M dört gel artık sen ne var ya. Bizi bitirdi bu M dört ya. Neyse biz abi. Bugün maç var o yüzden bugün. Abi kombin olmadı ama dur. Victor Galatasaraylı. Aman abi. <laughs> Ama başımızı hiç almayalım bir dakika. Bu iyidir abi. İyidir iyidir. Victor çıkar abi. Buna gerek yok. Sarı şey varmış bu arada. Sarı boynluk nasıl olur? Yakışmadı ama herhalde ya sanki. Yok. Bu nasıl olur? Yok bu da gitmedi. Gitmiyor değil mi şu? Fena değil. Abi altı ve altı dolar mı? Bakacağız. İlk başta ben bir bir versus bir açarım. Ondan önce iki tane daha tekli var. Kime çıkaralım? Yeni gelen biri var mı çete? Çete yeni gelen biri yoksa Leyla bir tek senin için gelsin. Kankam bu. Donmuş da bu iş bir dakika, bu kaliteli bir şeye benziyor kanka. Bak bu kaliteli bir şeye benziyor. Dur bakayım. Oğlum. Bu ne? Materyal veriyor oğlum, materyal almışız lan bildiğin. Bu iyi bir şeymiş bu arada. Bundan altı tane alırsa bu kombini veriyormuş bize. Nerede alacağız abi? Buna para bar tutmuyorsun zaten. Şunu alabiliyormuşuz gençler. Alayım mı bunu? <laughs> Alayım mı bunu?
elli bin popülerlik. Şu an bunu alabiliyorum. Başka ne var abi? Bunu da alabiliyorum şu an. Tabii ki materyal de var. Ne diyorsunuz? Var mı öneri? elli bin popülerlik var. Çakal. Materyal var. Ee, çanta var bir tane. Şöyle. Kristal kutu prizması, sırt çantası. Şöyle bir şeyimiz de var. Pop. Çakal nasıl pop istiyor? Neyse bu kalsın. Daha sonra bu bunu düşünebiliriz abi. Şu an daha var. Bunu düşünelim. Daha, daha zaman var. Düşünelim bunu. elli like'da bir kişi oğlum. E, altmış altmış değil. <laughs> Abartma kardeşim. Ay sonu, ay sonu. Teke düşürdük onu. Ay teke düşürdük. Teke düşürdük kardeşim. Yusuf'cum ona bir güncelleme getir kardeşim. Teke düşürdük. <laughs> Ay sonu geldi kardeşim yani. Leyla canlı yedim. Spam atma. Abi ekonomi çok kötü. <laughs> Neyse şimdi beni almasınlar buradan. Leyla spam atma kardeşcağızım. Spam atma. Her şeyi açtığımıza göre aa bir dakika günlük. Abi günlük işler çok uzun ya. Harbiden şunu biraz otomatik kolaya çevirseler var ya. Harbiden yoruluyoruz ya. Lan yürü git. <laughs> Aynen. <laughs> Arkadaşlar son güncelleme. Son mesaj geçerli. Bilginiz olsun. Önceki mesajlar geçerli değil. Şimdi WoW kartımız var mıydı hatırlamıyorum. Şöyle bir şey var. WoW Pass'imiz var bizim. Zaten WoW Pass'i açmıştık. WoW Pass'ten verir mi? Vermez abi. Nereden verir? bir K para mı? Tanıtım kartı diyor. WoW kartı ne zaman veriyor bana ya? Lan görev de yapıyoruz. Emre Bey teşrif etmiş. Arkadaşlar bir kişi lazım şu an. İlk başta bir vs bir açayım. Daha sonra gelmek isteyen olursa hatta bir vs biri şurada yapalım bak. Bizim M yirmi dört arenası var ya, bir v biri burada yapalım. En azından kim gelir kim gelmez onu görürüz. Ona göre sayımızı odamızı açarız. Ben şimdi şunu açayım. Oda kartım kullanmak koy zor geliyor yani harbiden. Oda kartı açmak zor geliyor abi. Gençler oda numaramız iki yüz doksan iki kırk beş sıfır üç. iki yüz doksan iki kırk beş sıfır üç. Gelmek isteyen varsa sayımız Çağdaş'ımı da alalım. Çağdaş bu arada pop abi ben sözde dururum bak. Sözümde duran bir insanım, beni bilen bilir. <laughs> Abi ördeğe son bak bak bak. Memo. Neyse sana bir şey demeyeceğim. Çağdaş buraya gel kardeşcağızım. Şimdi sana şu popülerliği atalım abi. Üzerine kalmasın. Ben sana çıkmış şu mu? on tane varmış da sana bir tane açacağız abi, yapacak bir şey yok. Bir tane çıktı çünkü. Başka gelmek isteyen varsa gençler bu arada odaya gelebilir. Oda numaramız iki yüz doksan iki kırk beş sıfır üç.
Harita mı? Birkaç dakika beklerim, hadi gelin. Birkaç dakika bekleriz. Ben de orası senin profillere gezeyim ya. Hangi göçebe miydi? Oğlum şeyde bir tane eskiden Wolf Team vardı. Oradaki elvericiye ne kadar çok benziyor. Şuna bakar mısın? O da çöl değildi de buna benziyor. Elmastan kırk tane mi var? Kardeşim bu abini hiç görmesen. Bu abin. Bir dakika, bir şeye katılabiliyor musun şu an ya? Bu abini hiç görmesen. Oo bir dakika. Bak şimdi işler değişir. Emircağızım buraya gel. Sana şimdi ne veririm abi? Bak sana hiç kimsenin vermediği takım ruhunu veriyorum abi. Telsiz mesajı da birlikte bak. Telsiz mesajı attım ya sana. Daha ne yapayım abi? Allah'ına kurban. on dört kişi olmuş. Leyla bak. Cancağızım atma bak aynı mesajı. Sen sen ne yani? <laughs> Ne istiyorsun benden? Anlamadım ki ya. İstediğin şeyi söylesen. Canlı yediğim ne istiyorsun sen? Anlamadım ki. Oyunsa burada gel oynayak işte beraber. Herkes geldi yani. Sen ne istiyorsun benden onu da çözemedim ya bir türlü. Diyorsun. Bakalım. Son kez bakayım sonra başlıyorum gençler bu arada. Herkes indirmiştir diye düşünüyorum. İndirmeyen varsa. Oo, Çağdaş İzbek. Çağdaş'ta farklı bir şey gönderirim abi. Bak like'ım da var da neyse hadi onu sonra göndeririz. Ne var abi bende? Çok olan ne var abi? Çoklu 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 çoklu. Sana bir tane yok bunu göndermeyelim ama sana bir tane yüzük göndereyim abi. Taşlı yüzük göndereyim. Bayram. Hadi neyse. Tavuk göndermiş, ben de motor göndereyim sabah. Benimki daha benimki daha pahalı. Başlatıyorum. Helal olsun. Vallahi şoktayım şu an. Herkesin harita indirmesine beklemiyordum bu arada gerçekten. Takdir edilesi bir ekip şu an oynayacağım insanlar. Alkışlıyorum. Allah'ına kurban lan. Lan yemin ediyorum var ya, böbreği yiyecek adamsın da işte. İnsan böbreği yemiyoruz maalesef. Vay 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 Yusuf'a bak. Racon kesmiş, bizim haberimiz yok. Takdir mi aldın? Kardeşim tebrik ediyorum. Bizim chat'e de bu yakışır zaten. Kırmızıya mı geçelim? Kırmızıya geçelim ya. Evet gençler, var mı kurbanlık? Kimi alalım abi? Gel kardeşim. Gel sen de atalım. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir torpil yapamıyoruz maalesef.
Üf. Siftah. Benden bereketi Allah'tan kardeş. Bir an dönecek biliyorum. Oo. Kardeş biz body çalışmıyoruz ya maalesef. Üzgünüm ama body'li işimiz yok. Biz kafacıyız abi. Lan psikopat herif ne geliyorsun? <laughs> Allah Allah deli ya. Yumruğa geliyor. Maç bugün kardeşim. Maç bugün. Gel bana. Gel bana. O. Ya moderatör. Kaçırma moderatör. Nasıl ölmedin ya sen? Hayır ya. Adamı meşat. Geliyorum kardeşim, bekle. Bekle beni. Devam edelim. Devam edelim. Kaldığımız yerden devam. Ya Bayramişko. İlla bana headshot attıracak ya. Gel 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 gel. Nasıl yemedin lan body'yi? <laughs> Neyi bozdum ben ya? Oo bu arada Rocket versus arabayı da bayağıdır oynamıyoruz bu arada. Bugün oynayalım bence. Geldin oradan. Neyse bir body attık abi. Çakal nasıl kaçıyor ya? Ya kaçma lan artık. Çocuğum kaçma artık, sinir oldum, çıldıracağım ha. Allah Allah yeter lan.
Carlos Arroyo. Bakalım. Let's go. Alalım birini daha. Oh my goodness man. Gel kardeşim. Gel kardeşim, devam et. Gelmedim. Lan burada doğmuş. Kardeşim ben önümde doğdu sanıyorum ya. Nasıl hesaplayamadım bunu ben? Bir saniye canım. Bir saniye. Bir saniye. Bana ha? Bunu yapmayacaktın işte bebeğim. E sunamıyoruz lan biz neyiz? Kardeşim. E sunuyoruz galiba. Gönder gelsin. Nasıl yani? Kim var sırada? Son bir kişi. A F K değildir inşallah. Güzel, tamam. Aleyküm selam. Mutlu, hoş geldin. Teşekkürler kankam. Kardeşim biraz bekle. Biraz bekle. Gel. Oy. Ama oy işte. Gençler şimdi bir roketimiz vardı bence ya. Bir roket var bence. Hay, bir roket zamanı geldi. Roket mi şey mi girelim ya? Araba versus M yirmi dört mi girelim? İkisi de güzel şu an. Hangisi gider bilmiyorum. Var var. Araba, araba. Araba değişmez ya. Bir araba yapalım, ondan sonra rokete çeviririz belki. Ben bir geçmiş kayıtlara bakayım abi. Nerede bizimki? Burada. Zaten en son <laughs> en son yine bunu oynamışız galiba. Gençler odayı açıyorum. Şifre koymuyorum.
Ya ufak tefek kanka iş çalışıyoruz yani. Çalışmasam amenna ama çalıştığım için saatlerim farklı, düzenim var. Ya hobi olarak yapıyorum aslında, düşünebilirsin yani şu an. Çünkü işim yok. Ben buradan bir para kazanmadığım için kendi işim var, orada kazanıyorum parayı. E çalışmam da gerekiyor zaten. Bu arada karşıyı niye doldurdunuz abi? Bakla o da ya. Neyse tamam. Aleykümselam Yunus, hoş geldin. Gençler iki yüz doksan yedi otuz sekiz yetmiş dokuz gelmek isteyen varsa odaya herkes gelebilir. Haritayı indirmeyi de unutmayalım. Moderatörümüzü çağıralım abi. Moderatör bize lazım çünkü. iki yüz doksan yedi otuz sekiz yetmiş dokuz. Son beş kişi kaldı gençler. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, üç. Kimse gelmiyor abi. Şöyle yapayım, bir şey diyeyim mi? Böyle başlayacak kanka. Bak sayımız zaten az bizim. dört kişiyiz. Rakipte de altı kişi var. dört versus altı bence güzel kopartırız bunları. Aleykümselam. Biz bunları kopartırız abi böyle. Biz bunları böyle de yeneriz abi.
I need a weapon.
Güzel, dört kişi. dört kemik kadro. Gençler bak sizi özel seçtim abi. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok abi. Gençler özel seçildiniz bak, sizin ne yapmaya gerektiğini sormaya gerek yok. Güzel abi, pek. Çok rahat, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Takıldı. Çak şuna bir tane. Bu kadar. Bak sağdan geliyor, yavaşladı. Çak bir tane ona. E, ama adamı görüyor, nasıl kaçamıyorum bebeğim.
Help!
Bak bunu aldık. Onu da aldık. Nasıl düşmüyorsun ya? Onu da aldık. Bu kadar. Bizim takım arabaya binmeyin ha bu arada. Araba binmek yasak. Bunu da aldık. Oğlum bir versus on mu attım? Ne attım böyle? Onu da aldım. <laughs> bir versus altı. Sonraki tura kankam ya. Sonraki tura gel. Hadi bakayım. Takım çok iyi abi. Tüt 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 tüt, nazar değmesin abi. Gençler geliyorlar. Hazır hazır mısınız? Bak geliyorlar. Gel diyor, dikkat edin ya sadece.
Uçmasana oğlum. Çok iyisiniz abi, çok iyisiniz, çok iyisiniz. Aslanlarım benim lan.
Help!
Nazar mı ettin oğlum, ne oldu?
Help!
Lan bize mini eksik.
Help!
Çalış kalırsana kenardan. Aldım beni. Tamam, kaza yaptı, sıkıntı yok, kaza yaptı. Bu taraf geliyor. Çarptı, no problemo. Ah. Takılacaksın oraya, aynen. Ama düşmen lazım ya. Güzel de. Yunus arabayı binmeden istediğini yapabilirsin bebeğim. Arabayı binmeden istediğini yapabilirsin adama. Geliyor. Uçuyor gençler, dikkat edin bu tarafa. Bak tek tarafa geliyor. Araba alacak, araba alacak. Sıkın şuna lan. Çarpacak o köşeye. Viraj var, çarpmaz. Atamadım. Oğlum adam nasıl değmedi bana bu arada? Helalsin oğlum. Çarpacak o. Oğlum artık patla lan bu. Ne yapıyor ortada? Yunus, Yunus yasak arabayı binmek. Yunus, arabadan in Yunus. İn şu arabadan. Oğlum bak oyun almam seni. İn arabadan lan. Arabadan in. Yasak araba binmek. Ya ne diyor bu? Oy ne diyorsun? Oy. Çakal ya. Aleykümselam.
I need a mag.
Aldın onu, aldın onu. Güzel. Uzaktaki var, uzaktaki var, uzaktaki var. Ya adamsın Çağdaş. Çok iyisin. Umut hoş geldin. Son tur gençler. Bu turdan sonra tekrar uzatacağız. Bilginiz olsun. Gelmek isteyen olursa gelebilir. Toplayın abi. En başta mermileri toplayın kimse gelmeden. Rahat rahat. Dürbün çekelim bir tane de. Çıkıyorlar gençler. Hazırlanın.
Ya kal ya gençler. Abi, gençler bana destek. Öldüm bu sefer, bu sefer yaşamam. Çakal bu tarafa gelecek ya. Lan gelme lan. Gelmedi. Adamsın Yunus. Yavaşlatmamız lazım bunları ya. Sayılar çok.
I got supplies.
Gelme lan bu tarafa. Yavaş geldi, yavaş geldiler. Sıkıntı yok. Ya bayram. <laughs> Hayır ya. Bu sefer öldüm galiba. Yusuf, bebeğim tek başınasın. Gel uca gel, uca gel, en uca gel. Gel en uca gel. Aynı yerde olmaz lan, aynı yerde olmaz lan. Neyse. Gençler. Devam et, devam et, devam et. Karşıya git Çağdaş, karşıya git, karşı tarafa git. Aynı yerde olmayalım. Yan yana olmayalım. Güzel. Geliyor gençler. İyisin oğlum. Kollayın kendinizi. Body attım, bayıldı o. Adam. Aa, sen bu taraf geliyor. İyisin.